Merhaba sevgili çocuklar. Bugün CuculandTV ekranlarında sizi çok çalışkan ama bir o kadar da küçümsenen bir karakterle tanıştıracağız. Bu hikayede küçümsenen emeklerin aslında ne kadar kıymetli olduğunu göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Yaz mevsimi geldiğinde Güneştepe Ormanı'nın her köşesi rengarenk olurmuş. Nino adında küçük bir karınca. Nino diğer karıncalar gibi sıradan işler yapmazmış. O sürekli başka ne yapabilirim diye düşünürmüş. Diğerleri yiyecek taşırken Nino yol üzerindeki taşları düzeltir, bir yaprak kaymışsa onu düzene sokar. Yolda karışıklık varsa yeni bir rota çizer, engel varsa çözümler üretirmiş. Ama diğer karıncalar onu biraz yavaş ve gereksiz bulurmuş. Yalnızca yiyecek taşı, başka şeyle uğraşma dermiş baş karınca. Biz iş yaparken o sadece dolaşıyor dermiş bazıları. Oysa Nino'nun yaptığı işler çok daha büyük sorunları sessizce çözen işlerdi. Bir gün büyük bir fırtına çıkmış. Ağaçlar devrilmiş, tüneller suyla dolmuş, yiyecek yolları kapanmış. Karınca kolonisi paniğe kapılmış. Yiyecek taşıyanlar yollarını şaşırmış, yön bulamayanlar dağılmış. İşte o zaman herkes Nino'nun ne yaptığını fark etmiş. Çünkü Nino haftalardır yürüdüğü yolları ezberlemiş, her taşın nereye yuvarlandığını, hangi yoldan geçilirse suya yakalanmadan gidilebileceğini öğrenmiş. Hemen lider karıncanın yanına koşmuş ve şöyle demiş: "Ben bir yol biliyorum, sulara kapılmadan koloniye ulaşabiliriz." Karıncalar önce şaşırmış ama sonra mecburen Nino'nun arkasından yürümeye başlamışlar. Dönemeçler, köprüler, yaprak altı geçitler, hepsi Nino'nun keşfettiği yollarmış. Ve o gün karınca kolonisi yiyecekleri kaybetmeden, zarar görmeden güvenli alana ulaşmış. Tüm karıncalar Nino'nun etrafında toplanmış. Baş karınca eğilerek şunu söylemiş: "Yaptığın işler küçük gibi görünse de asıl en büyük yükü sen taşımışsın. Çünkü biz sadece taş taşıdık ama sen yol yaptın." O günden sonra Nino'nun fikirleri değer kazanmış. Artık onu sadece taşıyan biri değil, yol gösteren biri olarak görmüşler. CuculandTV ekranlarında dinlediğin bu hikaye sana şunu söylüyor. Bir işi herkes görebilir ama bir düşünceyi sadece fark edenler kurar. Sessiz işler, sessiz kahramanlar yaratır. Sevgili dostum, sen de bazen fark edilmediğini düşünebilirsin. Ama unutma, küçük gibi görünen bir çaba bir gün herkesin hayatını kurtarabilir. CuculandTV'de her gün böyle görünmeyen kahramanlarla tanışıyoruz. Bugün Nino'nun günüydü. Yarın senin içindeki kahramanı ortaya çıkarma sırası olabilir.